Evet, herkese iyi akşamlar. 3 Mayıs Teknoloji Haberleri Bültenimiz başlıyor. Bugün yine harika haberler sizin için hazırladık. Bu bülteni izleyenler, takip edenler gerçekten iş hayatında oldukça güçlenecek ve bilgilenecek. Bugün çok güzel bir haberle aslında karşınızda olacağız. Bizi izleyen insanların da sevineceği, belki mutlu olacağı bir haberi ilerleyen dakikalarda sizlere duyuracağız. İlk haberimize geçelim. Bence bu haber de güzel bir haber. İlk haberimiz TRT dijital platformunu yayınladı. Biliyorsunuz dün lansmanı yapılması bekleniyordu. TRT'de aynı Netflix gibi, Blue TV gibi yeni bir platform yayınlayacaktı. O platformun adı belli oldu. Adı Tabii oldu. Tabii. Yani bakın ismi Tabii oldu. İsmini neden bilmiyorum Tabii koyduklarını ama sloganı TRT'nin bizi birleştiren hikayeler olacak. Tabii de yaklaşık 30 tane orijinal içeriğin olması bekleniyor. Özellikle çocuklara yönelik ailelerin izleyebileceği farklı kültürel içeriklerin olması bekleniyor. TRT'nin genel yayın yönetmeni bir açıklamada bulunmuştu. Demişti ki ilk etapta bizler ücretsiz yapacağız tabii. Sonrasında çok makul bir ücretle izleyici platformumuzu takip edebilecek ama belli olmaz TRT'nin işi. Belki ilerleyen günlerde ücretsiz yapmaya devam eder. Çok belli olmuyor açıkçası. Günün ikinci haberine geçiyoruz. Bence bu da çok güzel bir haber. Bu da bizi oldukça rahatsız eden bir haberdi ve siyasiler de bu konuya tepki göstermişlerdi. Sonunda nihayet bununla ilgili karar çıktı. Bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Bir uygulamamızı, çok ünlü ve güzel bir uygulamamız olan Voscreen'i, İngilizce öğrenmenize yarayan bir uygulama Voscreen, bir Çinli firma çalmıştı. Yani çaldı adeta. Bu siyasette de gündem oldu. Bir siyasetçi bunu dile de getirdi. Ya dedi ki bir tane Çinli firma aynı bizim uygulamamızı birebir almış ve Apple Store'a yüklemişti dedi. Bunu Türkiye'nin tepki koyması lazım. Hemen Apple'la konuşup bu işi çözmesi lazım demişti. Ve çok güzel haber geldi. Apple bu Çinli uygulamayı, yani Voscreen'in bir Türk girişimi olan bu uygulamayı, bu uygulamanın çakmasını yapan firmanın uygulamasını kaldırdı. Aynı zamanda şu anda konuşulan şey teknoloji dünyasında bu uygulamanın Voscreen'e tazminat ödemesi gündemde. Bakın çok sevindirici bir haber bizim açımızdan. Çünkü Aynı birebir bu uygulamayı kopyalamıştı. Uygulamayı da göz atabilirsiniz. Gerçekten İngilizce öğrenmek isteyenler için güzel bir uygulama. Naçizane ben de kullanmıştım bu uygulamayı. Oldukça faydalı bir uygulama. Çinli şirket bunu çalmıştı ama Apple buna müsaade etmedi. Apple hakkımızı yemedi ve Apple App Store'dan bu uygulamayı kaldırttı. Ve umarım inşallah tazminatını da öder. Bizim yerli girişimlerimiz artsın, yerli girişimlerimiz büyüsün. Evet, bir sonraki haber bence herkesin merak edeceği bir haber ve gördüğünüz gibi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin dedi ki asgari ücreti arttırdık. Ocak ayında arttırdık ama bu asgari ücretimize yetmiyor gibi görüyoruz. Temmuz ayında yeni bir düzenleme yapabiliriz dedi. Yani Bakan Bilgin aslında üst üste 2 gündür çok pozitif mesajlar veriyor. Asgari ücretin artacağını Temmuz ayında bununla ilgili yeni bir düzenleme olabileceğini söyledi. Dün de haber bültenimize şunu sunmuştuk. Demiştik ki Bakan Bilgin çalışma gününü, mesai saatini 6 gün yapabilir diye. Yani Avrupa'da uygulanan 4 gün çalış, 3 gün tatil yap sistemini Türkiye'de entegre ederiz minvalinde bir açıklama yapmıştı. Bence mesai saati 6 saat olması lazım demişti Bakan Bilgin. Bu yüzden asgari ücreti de bugün arttırabileceği yönünde bir haberi bizlere verdi. Ve önemli bir haber daha var. Bakın gerçekten bizim bir teknoloji bültenimiz var. Bu bülteni takip eden gerçekten çok başarılı olur. Biz bu bültende sürekli ne diyoruz? Yapay zeka, yapay zeka işinizi elinizden alacak falan diyoruz. Bak, yapay zekanın işinizi elinizden almayacağı bir şey söyleyeceğim. Eğer başarılı olursanız. İyi içerik üretenlerin işini yapay zeka elinden alamaz. Sadece yapay zeka iyi içerik üreticilerine yardımcı olur. Eğer iyi içerik üretirseniz gerçekten iyi para kazanırsınız. Twitter'da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki Twitter'da biliyorsunuz artık abonelik sistemi var. Yani sevdiğiniz, beğendiğiniz, takip ettiğiniz insanların kanalına abone de olabiliyorsunuz. Bunun için belli bir ücret ödüyorsunuz. Yani Twitch'te, Instagram'da olan bir uygulama geldi aslında. Elon Musk sürekli şu yolu arıyor. Diyor ki ben diyor nasıl burayı içerik üreticileri için cazibeli bir hale getirebilirim? Sürekli bunun peşinde aslında ve yeni bir uygulama getiriyor. Diyor ki artık içerik yayınladığınız zaman Twitter'da bundan para kazanabilirsiniz. Diyelim ki çok güzel bir makale yazdınız. Makalenin bir kısmını yayınlarsınız. Sonra dersiniz ki devamını okumak istiyorsan 3 dolar ödemelisin, 2.99 ödemelisin diye bir içerik de yani bir para kazanma yöntemi de geliştiriyor şu anda. Aslında bakın Twitter'dan ilerleyen günlerde İçerik üreticileri için çok pozitif hamleler bekliyoruz. İçerik üreticilerinin ileride daha fazla kazanacağını düşünüyorum. Çünkü her platform, bakın Instagram içerik üreticilerine çok fazla para kazandırmıyordu. Bundan dolayı da kayıplar yaşıyordu. Ama şimdi ne oldu? Dedi ki abi bir secret channel kurabilirsin ve buradan abone olabilirsin. Şeyma Subaşı'nın mesela böyle bir gelir kalemi yarattı. Abonelik sistemi yarattı ve Şeyma Subaşı yaklaşık ayda böyle 9000 TL civarında bir para kazanıyor yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden içerik üreticileri için çok faydalı bir uygulama geliyor. Evet, yeni bir haberimiz yine Elon Musk'la ilgili bir haber, Twitter'la ilgili bir haber. Elon Musk diyor ki biz Twitter'ın algoritmasını değiştiriyoruz. Bakın bu da çok önemli haber. Eğer bizim bültenimizi izliyorsanız gerçekten bunlar çok önemli haberler. Çünkü eğer Twitter'da diyelim ki bir içerik üretiyorsunuz ve iyi içerik üreticisi olmak istiyorsunuz. Ya ben Twitter'da nasıl başarılı olabilirim? Nasıl daha fazla takipçi kazanabilirim diyorsunuz. İşte Elon Musk diyor ki biz Twitter'ın algoritmasını değiştiriyoruz arkadaş. Ne yapıyormuş biliyor musunuz? Eskiden Twitter'da ön plana çıkmak için like ve retweet alanların gönderilerini, işte o sayfaları daha fazla ön plana çıkarıyormuş. Ama diyor ki Elon Musk, hayır artık şöyle olacak. Bakın diğer uygulamalar da buna dönecek. Çünkü bu bir trend aynı zamanda. Diyor ki arkadaş hangi post benim sayfamda daha fazla vakit geçirmesini sağlıyorsa kullanıcının, ben onu daha fazla ödüllendireceğim. Yani benim uygulamamda daha fazla kalmasını sağlıyorsa bir içerik üreticisi o kullanıcının, ben onu ödüllendireceğim diyor. Yani bu ne demek? Bu ne demek? Bizler bakın iyi içerik ürettiğimiz zaman aynı zamanda Twitter'a da hizmet ediyoruz. Twitter'da da siz ne kadar kalırsanız Twitter sana o kadar reklam gösterebilir, o kadar abonelik satma şansı olabilir. Bunlar da önemli detaylar günün teknoloji bülteniyle ilgili. Yine Workshoppers olarak bir teknoloji bülteninin daha sonuna geldik. Bakın bizi LinkedIn'den, YouTube'dan, şu anda TikTok'ta da canlı yayındayız. Takip edin mutlaka. Çünkü bu bilgiler gerçekten geleceğinizi güzelleştirecek bilgiler. Buna göre bu bilgileri takip eden, öğrenen iş hayatında çok daha güçlü olur. Bunları kaçırmayın. Yarın çatışma yönetimi eğitimimiz olacak Zoom üzerinden. Bu eğitime de katılan arkadaşlarımıza İngilizce ve Türkçe özel, ismine özel barkodlu sertifikalarımız olacak. Workshoppers takip edebilirsiniz. Workshoppers'ta harika eğitimler, harika kitapları çok yakın zamanda daha çok e-kitap ve daha çok eğitimi bulabileceksiniz. Şöyle bir chat kısmımıza da bakıyoruz son dakika. Evet, sorularınız olursa bize WhatsApp hattımızdan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
TunePocket.com.